iki bin on dokuzdan iki bin yirmi altı diyesim geliyor benim artık. iki bin yirmi beşi bitirdik neredeyse. Bilgi güvenliğine bakış açısı sizce ne kadar değişti? Yani bu süre zarfında ilk başladığınız zaman da müşterilerle görüştüğünüzde bilgi güvenliği dediğinizdeki verilen karşılıkla cevapla şu andaki arasında ne kadar fark var?
Bambaşka bir boyuta geldi. K V K K tabii işin seyrini değiştirdi bayağı. G D P R değiştirdi. İşte yurt dışıyla çalışan firmalar bu konuya çok önem verdi. Daha sonrasında e, kurumun cezaları alt kadrolara, alt e, küçük ölçekli işletmelere indiğinde e, herkesin bir farkındalığı oluştu. E, belli fırsatlar da verdi e, devlet bunlara. E, örneğin işte gümrük işlerini kolaylaştıran kanun, e, Y Y S sertifikası alanlar bilgi güvenliğini şartlarını yerine getirecek. Ya da işte Garanti Bankası'nın son senede yaptığı işte e, hukuk firmalarıyla yaptığı anlaşmalar, onlara koştuğu şartlar işin seyrini değiştirdi.
Hukuk firmalarıyla değil mi?
Bu süreçte yapay zeka ile beraber on dört yaşında, on beş yaşında çocuklar bu işlere e, meyillendi.
Orada sözünüzü keseceğim.
E,
Bu süreç böyle gelişirken Laykon'la tanışma süreciniz nasıl oldu? Firmamızla, iş ortağı nezdinde nasıl ilk temasınız oldu hatırlıyor musunuz?
Kerem Bey vardı sanıyorum. Kerem Bey'le e, olmuştu.
Hı hı.
Şu an aramızda değil ama iki bin on dokuzdan beri aslında D L P satan bir firmayız.
Hı hı.
Yani e, antivirüsten önce D L P satmaya başladık diye. Çünkü Invekor e, regülasyonlar üzerinden ilerleyen bir firma. İşte bize bir checklist gelir. Firmayı hem teknik hem doküman olarak biz o checklist'e göre yön veririz, hazırlarız, o denetime sokarız gibi gelişiyor.
Bu checklistleri peki kim hazırlıyor?
Zaten yirmi yedi bin bir, yirmi yedi bin yedi yüz bir, işte yirmi iki bin üç yüz bir, yirmi bin tire bir, yani I S O standartı zaten. Yani uluslararası bir kurum. Ee, onun dışında e, örnek veriyorum, Netflix'le çalışan firmalarımız var.
Hı hı.
E, Trusted Partner Network e, denilen bir e, olgu var yurt dışında. E, merkezi Londra sanıyorum. Onların bir checklisti var. Mesela ilk hazırladığımız böyle kapsamlı firma e, iki bin on dokuz yılındaydı. İlk D L P'yi orada kullandık.
Niye soruyorum? Böyle bilgi güvenliğiyle ilgili hani hiç on regülasyondan dolayı böyle bir talep olmasa dahi bilgi güvenliğinin öneminin farkındalığına varmış bir kurum mesela nereden başlamalı? Yani böyle bir checklist'i hazırlayan kurumlar mı var, danışmanlar mı var? Invekor olarak siz mi yapıyorsunuz mesela şunları şunları yapmanız gerekiyor sizin şeklinde bir to do list diyeyim, yapılacaklar listesi, nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Şimdi yirmi yedi bin bir, e, bunların hepsi için bir e, kılavuz. yirmi yedi bin bir ailesinden yirmi yedi bin iki işte E, yirmi yedi bin ailesi, e, bu K V K K, G D P R, işte Dijital Dönüşüm Ofisi, bunların hepsinin kılavuzu aslında yirmi yedi bin bir. Süreçte biraz, e, on senede bir güncellenen, e, bir yapısı var. iki bin on üçten iki bin yirmi iki versiyonunda, e, devşirdi yakın zamanda. İşte iki bin yirmi beş itibariyle bu belgeler iptal oldu, iki bin on üç artık.
Neden?
Çünkü gelişen güvenlik önlemleri.
Çünkü yani güvenliğin, değil mi, taşları değişti, içerikler değişti.
Kesinlikle.
Eskiden mesela önlem almamız gereken koşullar, şartlarla şu andaki alınması gereken hani önlemler hani boyut değiştirdi. Ee, güvenlik mesela ben hatırlıyorum, yirmi sekiz yıl oldu ben de hani bu sektördeyim. İlk zamanlar güvenlikle ilgili konuşulduğunda ya da bir müşteriye ürün anlattığımızda bize şey denirdi. Sizin işiniz bitecek ya, kalmayacaksınız siz birkaç sene sonra. Ee, yani belki evet aynı kalmadı ama bayağı bir varyant değişti.
Tabii ki.
Güvenliğin e, tamamen boyutu değişti. Mesela bugün yeni bir makale okudum ben. Ee, özellikle e, A I, yapay zeka ve yapay zekanın çok kullanılmasıyla birlikte her kurum ve kuruluşta güvenliğin e, yapı taşları da değişti. O yüzden de sertifikasyonlar ya da regülasyonlar da kendini de yenilemek durumunda kaldı.
Yapay zekanın da standardı yayınlandı bu arada, TÜRKAK akreditasyonu bu Türkiye'de. Yani yeni bir e, oradaki açıkta için işte oradaki e, dokümantasyon için bir standart yayınlandı. E, ben zaten yirmi yedi bin birin yani on sene sonraki versiyonunda yapay zeka maddeleri eklenecek. Nasıl burada kişisel verilerle alakalı maddeler eklendiyse, veri sızıntısı eklendiyse iki bin yirmi ikide bir sonraki on seneki sonra güncellemede muhtemelen yapay zeka da olacak. Ama işte dediğimiz gibi kolaylaştı. Belki on sene sonra değil beş sene sonra güncellenecek standartlar.
Evet, belki daha hızlı da hayatımızın içine girebilir bu standart diye düşünüyorum. Peki, e, Laykon'da şu anda Hasan Bey ile birlikte çalışıyorsunuz firmamızdan. E, birebir Hasan Bey nezdinde demeyeceğim ama firmamızda çalışmakta olduğunuz e, markalar, işte D L P ile daha önce başladık dediniz. Netflix ürün grubuyla birlikte çalışıyorsunuz bizimle.
Hmm.
E, güvenlik tarafında, antivirüs yazılımlarında, Bitdefender tarafında çalışıyorsunuz. Ayrıştırmak gerekirse tercihinizi belirlerken sizin için bir kalite standardı var mı sizde de? Mesela bu tarz güvenlik ürünleri seçerken ne sizin kriterleriniz, neye önem veriyorsunuz?
Yani biz e, satış yaparken de Laykon'u arkamızda hissediyoruz zaten. Hani işte bu ürünün desteği iyi. Ama hani e, bizi aşan konular da iyi. Ben de işte biz de bizim ekipte e, on beş kişilik bir ekip aslında, az kişi değiliz. Ama bizim yetemediğimiz yerde biliyoruz ki Laykon var.
Biliyoruz ki satış destek P O C kısmında Hasan destek verecek. Satış sonrası hizmetlerde işte Yağız, Cem vesaire bizle ilgilenecek. Hepsiyle de çok samimiyiz.
Mesela en, en favori, en favori teknik elemanınız kim?
Hepsinin de
Ben bunu bütün sohbetlerde <laughs> soracağım bu arada.
sonra <laughs> sonra sıkıntı olur. Destek vermez diğerler söylüyor.
<laughs> Öyle bir şey olamaz da.
Ya şöyle, biz Yağız'la e, sık görüşüyoruz. Ya benim için Yağız ama ama benim elemanlarım için işte çalışan işte Barış var, şirketin genel müdürü gibi pozisyonda bizim B T'de en başta.
Sizin için Yağız favori diyebilirim.
Onun tercihi farklı olur. Ben Yağız'la kişisel ilişkilerim için söyleyebilirim ancak.
Anladım. Peki, e, ben özellikle bir de şeyi sormak istiyorum. E, özel bir anınız var mı Laykon'la ilgili bizimle paylaşmak istediğiniz, şöyle bir olay yaşadık, müşteride böyle bir olay vardı, şöyle çözüldü ya da bu kadar, e, işte farklı bir şey oldu diğer rutin satışlarımıza göre diyebileceğiniz bir hikayeniz var mı?
Yani böyle sorunca akla direkt gelmiyor ama e, genelde yani süreçlerimiz olumlu ilerliyor. Yani e, müşteride problem çıktığında, yani örnek veriyorum, biz işte M E C sayısını göz ardı etmişiz Netflix satarken. Orada e, satış şekli değişti. İşte Hasan'dan destek isteriz, Hasan bize destek olur gibi şeyler olmuştur. E, ama onun dışında e, P O C tarafında ürünlerle karşılaştığında müşteriler çok şaşırıyor. Yani işte "Aa, bu kadar iyi miymiş bu ürün" gibi olabiliyor bazen.
Bunu sizden duymak güzel. Yani biz hani şimdi bunu söylesek bizim ürünümüz çok iyi, muhteşem kurumsal hani boyuttaki firmalar için de güvenlik tarafında çözümler üretiyoruz diyoruz biz. Ama hani karşı taraftan böyle yorumlar almak güzel. Peki bunu mesela sizin nezdinizde Bitdefender tarafı için konuşuyorum. Bir tane özelliğini hani olmazsa olmaz, en azından benim tercih sebebimin hani ilk üç sayamasam bile ilk birinci sebebi sizin için ne olabilir Bitdefender tarafında?
Ben genel olarak teknik destek tarafına bakıyorum açıkçası. Hani ürün zaten e, ürünün iyi ol, ürünün
Hı hı. Mesela ürün özellikleri, mesela bulutta işte bütün müşterilerinizi tek panelden yönetebiliyor olmak.
Aray- arayüzü arayüzü çok iyi yazılımın. Yani bir kere e, yeni personellerimiz de direkt adapte olabiliyor. Yani işte dediğim gibi bizim e, yeni başlayan birine paneli verdiğimizde e, direkt adapte olabiliyor. Onun dışında zaten e, eğitim vesaire kısmı da Laykon tarafında iyi. Yani yeni ge- bir personelimiz başladığında biz direkt eğitim aldırabiliyoruz. Ama adaptasyonu çok kolay oluyor. O yüzden kolay arayüzü diyebilirim ben e, bu süreçte.
Peki, e, Netwrix tarafında söyleyebileceğiniz böyle bir özellik var mı?
Netwrix bizim için e, tam bir D L P. E, özellikle e, gelen bildirimler, e, bu veri sızıntısıyla alakalı gelen bildirimler çok okunaklı. Yani biz müşteriye bu bildirimleri gönderdiğimizde bana bunu açıkla demiyor. Gerçekten işte veri sızıntısının e, gerçek bir veri sızıntısı olup olmadığını e, tespit edebilecek düzeyde e, bildirimler geliyor.
Yani kolay anlaşılabilir, işe yarayan geri bildirimleri oluyor uygulamanın kullanıcı ayarlarından, notification diyelim, yani bildirimler diyelim.
Evet. Bir de Netflix'te e, genelde gelen sorular işte yavaşlatır mı? İşte antivirüs için de genelde böyle şeyler söyleniyor.
Hı hı. Doğru değil mi? Şimdi güvenlik için birden fazla bir sürü ürün kullanıyoruz.
Evet.
Hepsini bir arada kullandığınız zaman da kaynaklar bir şekilde üst üste koyup toplandığında çok ciddi kaynak tüketimi olabiliyor.
Biz Netflix'te özellikle bunu yaşamıyoruz. Yani e, özellikle e-discovery modülünün kullanıldığı yerlerde e, gayet olumlu sonuçlar alıyoruz. E, zaten programın yavaşlattığını düşünmüyorum. Hatta bana kalırsa Bitdefender'dan daha iyi performansı var. Yavaşlatma e, meselesi kıyasla e, şey olduğunu.
Evet, biz mesela üretici tarafından da böyle bir açıklama var. Ee, dünyada kullanılan D L P çözümleri içerisinde performansı neredeyse yok denecek kadar hiç hissettirmeyen bir yazılım, e, kaynakları gerçekten çok az, minimal bir şekilde kullanıyor diyebiliriz Netflix için.
Evet,
Bir de arayüzü de çok basit olması mesela. E, çok kolay.
evet, evet.
Ben hatta birçok demoda bulunduğum için <laughs> bunu söyleyebiliyorum.
<laughs>
Teknikte arkadaşlara şey dedim, hani ben üç beş demodan sonra ben bile bu demoyu yapabilirim demiştim birkaç demoya katıldıktan sonra.
Evet.
Ee, son olarak bir şey söylemek istiyorum. Ee, sizi daha fazla da tutmamak için. Ee, bize bir anınızı anlatabilir misiniz? Hani Laykon'la bizim ürünlerle ilgili değil de sektörel anlamda yaşadığınız, e, unutamadığınız, müşterinizle yaşadığınız ya da müşteriyken I T departmanında yaşadığınız bir hikaye de olabilir. Sizi gerçekten etkileyen, hiç unutmadığınız bu kadar yıl boyunca.
Bize, bize genelde hacklenme hikayesi geliyor Alev Hanım yani.
Mesela unutamadığınız bir hacklenme hikayeniz var mı?
<laughs> Bir hacklenme hikayesi var da e, kısa zamanda en kısa e, zamanda olan bir şeyi anlatayım.
Yani firma adı, isim söylemeden tabii.
Bu hacklenme hikayesi değil. E, bir firmanın e, genel müdürü işte firma sahibi e, şey diyor. Teklif veriyoruz müşteriye, arkadan başkası teklif veriyor. Bir D L P'den bir araştırır mısın falan dedi bize. Biz de araştırdık. E, akrabası çıktı. <laughs> Çalışan akrabası <laughs> verileri şeye gönderiyormuş.
Gerçekten.
Tabii orada e, birazcık E, kaba tabirler kullanıldı falan, birbirlerine girdi. Yani D L P bizim için çok personel kovdurdu açıkçası hani.
Yani aslına bakarsanız ben hep ş- yani öyle konuşuyorum. Evet, K V K K'dan sonra eskiden olmayan bir ürün ya da olmayan bir çözüm değildi D L P çözümü.
Evet,
Yani çok uzun yıllardan beri baktığınızda işte finansal sektörde kullanılıyordu.
tabii.
Regülasyondan dolayı işte mecburi kullanım alanları vardı elbette ama K V K K kanunu çıktıktan sonra, kişisel verilerin korunma kanunundan sonra birazcık daha hani ilgi görmeye başladı.
Evet,
Ben mesela şeye de çok karşıyım müşteri tarafına. Ya bizim işte işimiz görülsün, K V K K için alınması gerekiyor, alalım.
evet, evet.
Yani böyle bir ürün alınıp kullanılıyorken de hani e, faydası da sağlanması bence önemli bir şey. Yani bu parayı çöpe atıp boşu boşuna almış olmak için almak yerine gerçekten alınmış bir ürünün de fayda sağlaması güzel bir şey.
Kesinlikle.
Birçok firmadaki hani yönetici ya da patron, firmanın sahibi de farkında değil aslında.
Kesinlikle.
Bence bugün en önemli şey bilgi, veri, o verinin içeride kalması, fikri mülkiyet hakkı, hizmet sektöründeyse o hizmeti verirken ne dediğiniz teklifler veriyor müşterilere.
Kesinlikle.
O tekliflerin ne fiyat vermiş, ne kadar altında verilirse kazanılacağını bir şekilde sızdırmış anladığım kadarıyla çalışan kişi.
Hı, tabii. Yani kişisel veri sızmasa da aslında şirketin önemli bir verisi sızıyor. Şirketin e, hem imajını zedeliyor hem de maddi kayba uğratıyor. Yani
Tabii. Bir de mesela ben şeyi de biliyorum yani bugün aslında çoğu firma ya ne olacak bana bir şey olmaz işte bir şey olsa da cezamı öderim kurtulurum diyen müşterilerle de karşılaşıyorsunuzdur siz de.
evet, evet. Fark, farkındalık eğitimlerinde en çok anlattığımız şey o, bize bir şey olmuyor.
Yani e, baktığınız zaman evet ilk etapta o an hani T zamanında belki hiçbir e, zarar yokmuş gibi görünse de aslında yapılan araştırmalar herhangi bir e, siber saldırıya uğradıktan sonra o şirketin ayakta kalma süresi çok kısa. Yani çok kısa süre içerisinde batıyor, iflas ediyor.
Evet,
Hani işte hem prestij anlamında kayıpları oluyor, hem müşteri anlamında kayıpları oluyor, hem farkında olmadan içerideki iş hacmini başka bir yere sızdırabiliyor demin anlattığınız hikayedeki gibi.
tabii.
Ben e, bir de sektörde e, sizin için hani elinize bir sihirli değnek verdim sizin Sertaç Bey ve e, istediğiniz bir dileğiniz kabul olacak.
Tamam.
Neyin değişmesini isterdiniz? Neyin ya şu olmasaydı bizim sektörel anlamda teknoloji, siber güvenlik anlamında gerçekten hani birçok şey yerine oturacak ve hayatımız daha güzel olacak diyebileceğiniz, değiştireceğiniz bir dileğiniz.
Fa- Farkındalığı arttırırdım. <laughs> Başka bir şey değil. Farkındalık yüksek olduğu zaman.
Biraz iyimser bir dilek
<laughs> Yani de farkındalık artmalı. Biz şimdi e, Giresun Teknopark'ta bir şube açtık.
Gördüm gördüm bir iş birlikteliğiniz var A I içeriklerle siber güvenlik.
E, o yani en çok onu yapmak istiyoruz. Bir sihirli değnek gibi aslında bizim için. İşte I T kurumun I T'si personeline dilediği zaman sosyal mühendislik phishing maili atabileceği bir portal yaptık. Tehdit istihbaratı yapacak. İşte sızma testleri yapacak bir ürün geliştiriyoruz. Yani özellikle Anadolu'daki durum daha acı bu şeyde. Hani İstanbul'da gene işte herkes firmalara koşuşturduğu için firmaların birazcık farkındalığı oluyor ama Anadolu'da durum daha farklı. Ee,
Valla ben yani çok isim de vermemeye çalışıyorum ama bizim de çok hikayelerimiz var öyle. Yani bilgi güvenliği dersi veren bir üniversite hocasına atılan phishing mailiyle şifresini hani iç testlerde çaldırdığını bir <laughs> fiil şahit oldum ben.
evet,
Ee, böyle şeyler de yaşanabiliyor. Bazen hani ben şeye de karşıyım. Aa, nasıl olabilir bu kişi? Yani o kadar boş anına ve işte zafiyet anına getirilebiliyor ki insanların.
kesinlikle.
E, O farkındalığı arttırmak gerçekten aslında haklısınız. O sihirli değnekle bunu hani değiştirmek bayağı büyük bir fark yaratabilir.
Bence de. Patronların farkındalığını arttırmak daha önemli tabii maddi olarak.
İnşallah. <laughs> Son olarak iki bin yirmi altı beklentileriniz, Invekor olarak, e, hedefleriniz neler, neler yapmayı istiyorsunuz? Birincisi bu A I projeniz tahmin ediyorum.
Tabii o biraz o biraz yoğunluğumuzu alacak. Ee, İlk altı ayda e, onu geliştirme üzerine çok fazla çalışacağız. Ama sonra zaten D L P antivirüs e, satışlarımız devam ediyor. E, iyi bir D L P satıcısı olduğumuzu düşünüyoruz kurum olarak. E, biz D L P ürününü veya antivirüs ürününü verdiğimizde müşterilere devamlı arayıp kullanıyor musunuz? Bir bakalım, bağlanalım falan dediğimiz bir yapımız var içeride. E, bunu devam ettireceğiz. D L P satışlarımızı ve antivirüs satışlarımızı arttıracağız.
Peki, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.